Merhabalar. Bugün sizlerle boyadığımız ofis odasını paylaşacağız. Ofis için iki renkli bir uygulama yapmayı düşündük ve arasına da duvar çıtası geçtik. Seçtiğimiz boya kodlarını açıklama kısmına bırakıyoruz. Herhangi bir yeri boyarken seçeceğiniz boyaları telefondan ya da bilgisayardan ziyade mevcutsa karton bir karteladan seçmenizi öneririz. Dijital ekranlardan seçtiğiniz renkler uygulamada daha farklı çıkıyor. Duvar çıtası malzeme tercihini de biz poliüretan maddeden yana kullandık. Diğer ahşap ve stropiyer duvar çıtalarına göre poliüretan duvar çıtası daha dayanıklı ve sağlam bir malzeme. Özetle aldığımız malzemeleri sayacak olursak tavan boyası, iki renk boya, duvar çıtası, süpürgelik, anahtar ve priz aldık yenileme için. Uygulamaya tavanı boyayarak başladık. Daha sonra duvarları bölmek istediğimiz yerin ölçüsünü aldık. Ölçülendirme işlemini yaparken referans olarak terazide olduğunu bildiğimiz karton piyeri kullandık. Yani tavan kısmından aşağıya doğru bir hizalama yaptık. Daha sonra ilk renk boyamızı tavandan aşağıya doğru hizaladığımız çizgiye kadar boyadık. Toplamda 3 kat boya attık. Her bir boya katını attıktan sonra 24 saat kadar kurumasını bekledik. Üst kısım tamamen bittikten sonra da alt kısım için aynı uygulamayı yaptık.
Boyama işlemi bitip boya tamamen kuruduktan sonra duvar çıtasını uygulamaya geldi sıra. Duvar çıtasını yapıştırmak için Patex Hightech marka yapıştırıcı kullandık. Köşelere oturtmak için de duvar çıtalarını 45 derece açıyla kestik. Duvar çıtasının kesilme işlemini biz elimizdeki gönyeli radyal testereyle yaptık. Elinde herhangi bir makine bulunmayanlar için de sık dişli ve düz ağızlı testereleri kesim için önerebiliriz. Duvar çıtası işlemini bitirdikten sonra boyaya başlamadan önce söktüğümüz anahtar ve prizleri yenileriyle değiştirdik. Yine aynı şekilde boyayı yaparken söktüğümüz eski parke süpürgeliklerinin yerine yeni parke süpürgelikleri alıp bunları çiviledik. Çivileme işlemini elimizdeki kompresörlü çivi tabancasıyla yaptık. Elinizde bu makineden yoksa süpürgelik tercihinizi yere sabitlenen süpürgelik olarak kullanabilirsiniz. Bu süpürgeliği sabitlemek için de silikon kullanabilirsiniz veya elinizle çivi çakabilirsiniz. Şimdi sırada boyadığımız ofis odamız var.
Ofisin bir odası 20 lira, bütün ofis 5000 liraya hallolur. İşte bu yüzden yalnızca cesurların işidir badana.